Gündem dışı ikinci söz, T R T'nin düzenlediği yirmi üç Nisan etkinliğine Abhazyalı çocukların katılımı konusunda söz isteyen Sakarya Milletvekili Engin Özkoç'a aittir. Buyurunuz Sayın Özkoç.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, ben Sakarya milletvekiliyim. elli bir yaşındayım. Sakarya'da doğdum. Bu yaşıma kadar da Sakarya'da yaşadım. Sakarya'da on yedi farklı dil konuşuluyor. yirmi bir farklı kültürde insan yaşıyor. Benim atalarım Sakarya'ya bundan yüz otuz altı yıl önce göçmüşler. Sakarya'da yerli halk manavlar, Kabartaylar var, Lazlar var, Çerkezler var, Şapsıklar var, Gürcüler var, Çeçenler var. Adlarını saymaktan onur duyacağım daha birçok kültüre mensup, etnik kültüre mensup insanlar yaşıyorlar. Kürtler de var. Bunca yıldan beri Sakarya'da kardeşçene yaşadık. Hiç birbirimize kötülüğümüz dokunmadı. Birbirimize kurşun sıkmadık. Birbirimizi kucakladık. Atalarım göç ettiklerinde Karadeniz'e çılgın dalgalarına muhatap kılınıp yok olup kaybolduklarında ve Kocaeli'nin Kefken kıyılarına vurduklarında onlar oradan Sakarya'nın kıyılarına çıkıp Manav halkı tarafından ekmeklerinin yarısı ve yüreklerinin diğer yarısıyla karşılandılar. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal ve Egemenlik Bayramı'nda T R T tarafından Türkiye'ye çağırdılar. Kan grupları istendi. Uçak biletleri istendi. Buraya gelin, çocuklarımızla kucaklaşın dendi. Onlar da elbiselerini hazırladılar. Türkiye'ye gelmek istediler. Ama Türkiye Dışişleri Bakanlığı bizden izin almadan Türkiye'ye gelemezsiniz deyip Abhaz çocuklarını elinin tersiyle reddettiler. Ve Türkiye çocuklarıyla Abhaz çocuklarını kucaklaştırmadılar. Onları reddettiler.
Daha sonra bu da yetmiyormuş gibi Türkiye Dışişleri Türkiye'deki tüm belediyelere bir yazı yazıp da Abhazya'dan gelen talepleri bundan sonra Dışişleri Bakanlığı'na sormadan kabul etmeyin diye yazı yazdı. Şimdi bu kürsüden size soruyorum. Türkiye'de kurucu unsur olarak sadece Türk ve Kürt halkları muhatap kılınacaktır diyenler, Sakarya'da yaşayan Lazları, Manavları, Çerkezleri, Kürtlerin diğer unsurlarını, Abhazları red mi ediyorlar? Abhaz çocuklarını, İsrailli çocukları burada kucaklayanlar, Abhaz çocuklarını red mi ediyorlar? Onları bu unsurların neresine koyuyorlar? Abhaz çocukları bize soruyorlar. Biz elimizde Türk bayraklarıyla neden kardeşlerimizle kucaklaşamıyoruz diye. Onlara verecek cevap bulamıyoruz. Sizin verebilecek bir cevabınız var mıdır gerçekten? Soruyorum size. Ben ilk defa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendimi yalnız hissediyorum. Çocuklarımıza verecek bir cevap bulamıyorum. Sizin bana söyleyecek bir cevabınız varsa ben onu çocuklarımıza söylemek istiyorum. Dışişleri'nin bu talebine rağmen Abhaz çocukları Türkiye'ye gelecekler. Ellerinde Türk bayrakları olacak. Sizin bizi tanımanız önemli değil. Kimi tanıdığınız önemli değil. Bizi tanımanız önemli. Çocuklarımızı tanımanız önemli. Ve çocuklarımıza karşı verdiğiniz cevaptan dolayı utanıyorum. Sizlere karşı verilecek cevabı çocuklarımız Türkiye'de size rağmen verecek.
Teşekkür ederiz Sayın Özkoç.